Parminder Pari'nin evden ayrılmasına engel oluyor. Mutfakta yangın çıkar ve Rajiv ve Neti ateşin ortasında kalır. Pari onları kurtar. Herkes mutfakta ocağın nasıl patladığını merak eder. Bebe, Pari'nin bunu yaptığını söyler ve herkese, her şeyden Pari sorumlu. Neti'nin kazasının arkasında o vardı, Sanju yandı. Onu kovun diye söyler. Parminder ona, Pari nasıl sorumlu olabileceğini, Pari'nin Neti'den önce mutfakta olduğunu ve ondan tatlı yapmasını istediğini, ne planladığını, nasıl gaz kokusu alamayacağını söyler. Gurinder ona, oğlunu umursamıyor musun, o bir yabancı. Neden burada bir devi gibi saygı görüyor? Bu evde neden hep yanlış şeylerin arkasındası, ya Sanju'ya bir şey olsaydı diye söyler. Sanju annesine, onun suçu değil bir hata olabilir diye söyler. Parminder, Pari, dikkatli olmalıydın, herkesin hayatını riske attın, bir şey için mi streslisin diye söyler. Rajiv'in annesi Pari'ye, insanları mı yakacağını söyler. Chandrika, onun suçu olmadığını söyler. Bebe, şimdi ona da cevap vereceğini söyler ve Neti'yi kıskandığını söyler. Sanju ona, Pari'nin Neti'ye zarar vermeyi aklından bile geçiremeyeceğini söyler. Neti ona, ya sana bir şey olursa diye sorar ve öfkeyle gider. Gurinder Pari'ye, senin yüzünden ben de azarlandım, çok sorumsuzsun der. Amit bunun bir kaza olduğunu söyler. Pari ama bu kadar dikkatsiz olmamalıydım der. Gurinder bu onun öfkesi, Pari kıskanıyor, bunu bilerek yaptı diye söyler. Pari ona, lütfen bunu söyleme, ben Neti'nin düşmanı değilim. Bunu bir daha asla söyleme diye söyler. Bebe Neti'ye Pari'nin oyununu nasıl oynadığını görmesini, onu hala sevip sevmediğini, bütün bunları planladığını, Pari'nin onu arkadaşın olmadığını, herkesin önünde harika bir insan gibi davrandığını söyler. Neti ona, bunu planladığını ve Sanju'nun yandığını söyler. Bebe ona, Sanju onun tarafını tutuyordu der. Neti ona, bunu yapmamalıydın, Pari'nin ne yaptığını biliyorum, onu affetmedim diye söyler. Bu sırada Sanju gelir. Pari Rajiv'in annesine, hata yapmış olabilirim ama bunu bilerek yapacağımı ve üstelik Neti'ye de yapacağımı söyleme der. Gurinder Pari'ye, onun Neti'nin mutlu olmasına dayanamadığını söyler.
Pari ona, bunu söyleme Neti'yi seviyorum. Onun mutluluğunu istiyorum, üzgünüm diye söyler ve ağlar. Pari, bunun bir daha asla olmayacağını söyler. Gurinder, Parminder'e bir karar vermeleri gerektiğini, Neti ve Sanju'nun evli olduğunu, Neti öğrenirse başlarının belaya gireceğini, Neti'nin öğrendiği gün her şey mahvolacağını ve Pari'nin bu evden gitmesi gerektiğini söyler. Parminder ona, Raciv'in çocuğuna hamile olduğunu, Pari'nin burada kalma hakkı olduğunu ve Pari'nin hiçbir yere gitmeyeceğini söyler. Bu sırada Sanju, Neti'ye ne konuştuğunuzu sorar. Neti hiçbir şey söylemez. Neti, onu affetmeyeceğini söylediğini söyler. Raciv ona, bizi kurtarmak için hayatını riske attığını, çocuklarına hamile olduğunu söyler ve Neti'ye ocağın gazının açık olduğunu nasıl anladığını, neden kendisini durdurduğunu sorar. Neti, sezgilerim der ve gider. Daha sonra Raciv Neti'nin yanına gelir ve ona, ne olduğunu, onu rahatsız eden bir şey olduğunu bildiğini söyler. Neti ona, her şeyi benimle paylaşır mısın? Tüm sırlarını diye sorar. Sanju evet her şeyi biliyorsun der. Neti ona her şeyi mi der. Raciv ona bana soru sor der. Neti ona şaka yaptığını söyler ve Raciv'e, yaralı mısın, Pari yüzünden yandık der. Sanju iyi olacağını söyler. Sanju patronundan bir telefon çağrısı alır. Pari gelir ve Neti'ye sırtın için ilaç sürmeme izin ver der. Neti ona, keşke bütün ağrıların böyle iyileşse der. Pari ne demek istiyorsun diye sorar. Neti hiçbir şey söylemez. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.